Zamansız Mısralardan herkese merhaba. Bugün sizleri aşkın ve hakikatin şiirle yoğrulduğu bir zaman yolculuğuna çıkaracağız. Azerbaycan Edebiyatı'nın ölümsüz şairi Seyyid İmadeddin Nesimi'nin derin tasavvuf, aşk ve hakikat dünyasına küçük bir kapı aralayacağız. Derisi yüzülerek katledilen bu büyük ozanın mısralarında inanç ve sevginin gücünü keşfedeceğiz. O kelimeleriyle gökyüzünü aşan, hakikati aşk ile yoğuran bir derviştir. bin üç yüz altmış dokuz yılında doğduğu rivayet edilen Nesimi'nin nesli bazı kaynaklara göre Hazreti Muhammed'e dayandığı, babasının da Seyit unvanıyla anıldığı söylenir. Azerbaycan Türkçesi, Farsça ve Arapça ile şiirler yazan Nesimi'nin düşünceleri dönemin muhafazakar çevrelerinde İslam'a aykırı ilan edilmiştir. Söylentilere göre bin dört yüz on yedi yılında derisi yüzülerek katledilen şair ardında pek çok fikir ve şiir bırakmıştır. Pek çok ozan ve şair üzerinde de etkisi görülmüştür. Har içinde biten gonca güle minnet eylemem. Arabi, Farisi bilmem, dile minnet eylemem. Sırat-ı müstakim üzere gözetirim rahimi, iblisin talim ettiği yola minnet eylemem. Nesimi dikenleriyle açan bir goncaya bundan dolayı hayranlık duymamaktadır. O günün yaygın dilleri Arapça ve Farsça bilmediğini, dil bilmemenin de kendi seçimi olduğunu belirtmektedir. Bu dünyaya ait hiçbir şey Nesimi'yi ilgilendirmemektedir. Onun için asıl önemli olan insanı Allah yolundan çıkarmaya çalışan şeytandan uzak durmak ve en doğru yol olan insanı kötülüklerden esirgeyen Tanrı yolunda olmaktır. O tüm mutasavvıflar gibi Tanrı'ya kavuşma düşüncesi dışında hiçbir şeyle ilgilenmemektedir. Bir acayip derde düştüm, herkes gider kârına. Bugün buldum, bugün yerim. Hak kerimdir yarına. Zerrece tamahım yoktur şu dünyanın varına, rızkımı veren hüdadır, kula minnet eylemem. Nesimi bu dünya nimetlerine zerre kadar değer vermediğini, mal mülk peşinde olmadığını, bulduğuyla yetindiğini belirtmektedir. Amacı Tanrı'ya ulaşmak olduğu için İnsanı kamil olma yolunda maddi ve manevi yönden bir doyum içerisindedir. Ve bu doyum kendisinden daha iyi durumda olanlar karşısında bir eziklik duymamasını sağlamaktadır. Bu dünya malı bu dünyada kalacaktır. Önemli olan Tanrı'ya kötülüklerinden arınmış olarak kavuşmaktır. Oy Nesimi, can Nesimi, ol gani mihman iken, yarın şefaatlarım Ahmedi muhdar iken, cümlenin rızkını veren ol, gani settar iken, yeryüzünün halifesi hünkâra minnet eylemem. Yeryüzünün halifesi hünkâra minnet eylemem mısrası tamamen Nesimi'nin kendi zamanındaki mevcut hükümet ve halifeye karşı başkaldırı ifadesidir. Buradaki yerginin hedefi Hazreti Adem veya insanlık alemi değildir. Nesimi'nin öğretisinde insan değerlidir ve secdeyi hak eden bir varlıktır. Fakat buna rağmen kula kulluk prensibine Nesimi karşı çıkar. Bu çelişki gibi gözükebilir fakat değildir. Nesimi öğretisinde secde kulluk ifadesi olarak zikredilmez. Secde saygı belirtisi olarak ifade edilir. Vahdet kaynağından dolu içenler, kanmıştır badeye, şarap istemez. Hakikat sırrına candan erenler, ermiştir mahbuba, mihrap istemez. Bu yolda can yoktur, canan isterler. Gönül Kâbesinde erkan isterler. Adem'e secdeyi her an isterler, başka bir ibadet, sevap istemez. on dördüncü yüzyılın sonunda ve on beşinci yüzyılın başlarında Bağdat çevresinde yaşamış olan Seyit Nesimi veya Şeyh İmadettin Seyit Nesimi bir divan şairidir. Türkçe ve Farsça divanı vardır. Dilinde Azeri Türkçesinin özellikleri ağırlıklı olsa da Nesimi Anadolu Türkçesinin oluşumunda önemli bir yere sahiptir. Açık, sade ve ahenkli dili, lirik, samimi ve coşkun bir söyleyişi vardır. Ger açu ise basiretünün bah, görsen de hakkı ü gitme ırah. Eğer gönül gözün açık ise hakkı kendinde gör. Sakın uzağa gitme. Seyit Nesimi'nin birinci Murat devrinde Anadolu'ya geldiği rivayet edilir. Şiirlerinden devrinin medreselerinde okuyarak iyi bir eğitim gördüğü anlaşılmaktadır. Şirket aradan götürdü vahdet, vahdetten açıldı bab-ı rahmet. Çokluk aradan vahdeti götürdü. Vahdetten açıldı rahmet kapısı. Nesimi inanç ve heyecanlarını olduğu gibi şiire dökmekten kendini alamamış, ateşli ve taşkın sözler söylemiş, hayranlığını ifade ettiği Hallacı Mansur gibi canını feda etmekten kaçınmamıştır. Külli birü gök oldu mutlak, söyler defu çengü ney enel hak.
Bütün yer ve gök bütünüyle mutlak oldu. Def, çenk ve ney de enel hak der. O aşkı öyle derinden hissetmiştir ki derisi yüzülse bile sözünden dönmemiştir. Onun aşkı ilahi bir aşktır. Can bedenden çıksa da o hakikat yolundan ayrılmamıştır. Seher oldu ey nigarım, belki gidem diyarımdan. Felek zulmedip ayırdı beni gül yüzlü yarimden. Ölen bilir, kalan bilir. Seni turap olan bilir. Muhabbet kokusu gelir, yel estikçe damarımdan. Seyit Nesimi yine aynı bölgede yaşamış olan Fuzuli'den önceki en büyük şair olarak kabul edilir. Çün mümine mümin oldu mirat, miratına bahü anda gör zat. İnanan inanana ayna oldu. Aynaya bak da orada zatı gör. Beytin birinci mısrasında mümin müminin aynasıdır sözü hadis olarak rivayet edilir. Akis sanatına edebiyatımızda ilk yer veren şair Seyit Nesimi'dir. Akis bir dize ya da cümledeki kelimeleri ters yüz ederek aynı anlamda bir dize ya da cümle meydana getirmektir. Nuşun lebinün lali, lali lebinün nuşun. Şirin severem candan, candan severem şirin. Buldu Nesimi vaslı, vaslı Nesimi buldu. Üstün kamudan sözü, sözü kamudan üstün. İlahi aşkın verdiği heyecanla yazdığı Türkçe şiirlerinde ahenkli ve çok düzgün bir dil vardır. Sürûnin işitmedi kulağın, dayandı bu köprüden ayağın. Surun sesini bu kulağın duymadı mı? Bu köprüden geçerken ayağın yürüyemez mi oldu? Beyitte kinaye yoluyla söylenen köprü Sırat Köprüsüdür. Nesimi aruz veznini Türkçe'ye uydurmakta da başarılıdır. Şiirin içeriğine olduğu kadar biçimsel kurallarına uymaya da özen gösterir. Musa mene muş asa elimde, haktan ezeli kılıç bilimde. Musa benim, işte asam elimdedir. Hakkın kuşattığı ezeli kılıç da belimdedir. Türk edebiyatında tuyu denilince akla Kadı Burhanettin ve Seyit Nesimi gelir. Nesimi'den bir tuyu örneğinde "Ey gönül, Mansur enel hak söyledi. Hak idi, vü hak dedi, hak söyledi. Marifet sırrını mutlak söyledi. Arif, amenna ve saddak söyledi." Görüldüğü gibi Nesimi enel hak demekten çekinmemekte, bu sözden dolayı asılacaksa bundan da korkmamaktadır. Yüzyıllar öncesinde Mansur'un başına gelenleri bildiği halde Nesimi onu tasdik etmekten çekinmez. Kalbim defter, dilim kalem yazarım. Hakikat emrini duyaldan beri yitirdim Leyla'mı gurbet gezerim.
Mecnun gibi aşka uyaldan beri bize dört kitaptan haber verildi. Kamil olduk, akıl başa derildi. Kafir, şeytan merdut oldu, sürüldü. Hakkın dergahından sürelden beri. Bu bölümümüzde Seyyid İmadeddin Nesimi'nin trajik ve mücadeleyle dolu hayatını şiirleriyle anlamaya ve anlatmaya çalıştık. Bir başka bölümde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.